Evet arkadaşlar, Petrades Tepesi ile ilgili bir videoda paylaşımda bulunmuştuk. Bilinmeyen kanal olarak. O olayı yaşayan arkadaşları bulduk. Kendileri buldu daha doğrusu bizi. Bize yazdılar özelden. Ben de şimdi yola çıkacağım zaten. Fatih arkadaşımızı alacağım. Yola çıktıktan sonra olayı yaşayan bizzat kendileri yaşamışlar. Ne yaşadıklarını, neler gördüklerini, neler hissettiklerini bize anlatacaklar. Bu videoyu da bu şekilde tamamlamış olacağız. Yani video ile ilgili bir açıklama olmuş olacak. Hepinize iyi seyirler. Olayın olduğu gün yaşanılan olayları yaşayan iki arkadaş burada. Biz kendilerini tanımıyoruz. Zeki arkadaşla beraber şimdi ilk başta başlayalım röportaja. Evet Zeki, anlat.
O akşam balığa gitmeye karar verdik. Arkadaşlarla beraber 3 kişi. Faruk ve Recep arkadaşımızla beraber. Akşam üzeriydi. Balık tutmaya gittik işte o malum yere. Oltalarımızı açtık, ateşimizi yaktık.
Hava daha kararmamıştı. Daha hava gittiğimiz zaman gündüzdü. Oradayken başka insanlar da balık tutuyordu. Biz başladık yavaş yavaş. Oltaları kurduk işte. Arabayı biraz uzağa park etmek zorunda kaldık. Orası bataklık olduğu için. Biz balık tutmaya başladık. Daha bir sürü araba vardı orada. Bizden başka balık tutanlar da vardı. Hava kararmaya başladı. O anda Zeki'nin abisi aradı bizi.
Evet.
Telefonda. İşte ne yapıyorsunuz filan diye Zeki'yi aradı.
Saat kaçtı sizin bahsetmiş olduğunuz olayda?
Saat 7 idi. Abim aradı telefonda. Akşam ezanı okunuyordu. Hava karanlıktı. Yani karanlık çökmeye başladı. Tabii 1,5 kilometreye yakın ev yok orada.
Şey soracağım, siz kaç kişiydiniz oraya gittiğinizde?
Yani biz 3 kişiydik. Bir arabayla gittik. Yanımızda da 3-4 tane olta vardı. Balık tutmaya gittik, eğlenmeye gittik. Etrafta da insanlar vardı. Onlar da balık tutuyordu. Yani balık tutulan bir yer olduğu için ateş yaktık orada. İşte akşam oldu.
Orada yerleşim yeri olmadığı için tabii dağların ağaçların arasında hiçbir tane ışık yok. Hani şehir merkezi böyle yaşam belirtisi olan hiçbir yere gözükmüyor. Zifiri karanlık olduğu için hani hem bize aydınlık olsun diye hem havada biraz serinledi akşamdan sonra. Yani hem ısınalım hem ışık olsun. Ateş yaktık orada. Ondan sonra nasıl oldu?
Saat kaçtı?
Saat 7.30'tu. Akşam ezanından sonra telefon geldi işte abimden dediğim gibi.
Telefon geldi. Dedi ki neredesiniz dedi. Biz dedik işte bu malum yerdeyiz. Balık tutuyoruz. Gayet de aynen Petrades Tepesi'nden.
Petrades Tepesi'nden bahsediyorlar.
Gayet de eğlenceliydi. Yani balık da tutuyorduk.
Siz tabii içmeye falan gitmediniz.
Eğleniyorduk. Yok, kesinlikle alkol, sigara falan zaten biz kullanmıyoruz. Ama ateş yaktık hani ışık olsun, sıcaklık olsun diye. Çünkü tepe olduğu için birazcık soğuk hava. Ondan sonra tabii biz balığa daldığımız için, yani balık tutmaya daldığımız için etraftaki insanlar gitmiş. Biz farkına varamadık. Tabii telefonda da abim söyledi, fazla geç kalmayın, oralar tenha yerler ve malum şeyler var. Dikkatli olun dedi. Biz de kendisine dedik ki birazcık daha oyalanıp öyle eve döneceğiz diye. Ondan sonra ateşi yaktık. Arkadaşlar sağdan soldan çalı çırpı buldu. İşte bir şeyler buldu. Halı flex falan vardı yerlerde. Onu kesmeye çalışıyorlardı. Ben de o sırada balık vuruyordu oltaya. Balık vuruyordu. Onunla ilgileniyordum. Tabii fosfor var mantarın ucunda. Oynamaya başladı. Oltaya yeltendim. Ondan sonra böyle yaklaşık 1-1,5 kilometre öteden çok ince bir ses. Çok ince bir ses.
Kulak çınlaması gibi.
Kulak çınlaması gibi böyle diye bir ses gelmeye başladı. Çok ince bir ses ama yani 1,5-2 kilometre var rahat.
Uzaktan mı geliyordu?
Çok uzaktan geliyor.
Peki bahsettiğiniz yerde de şunu da belirtelim.
On,
Yaşam, ev mev yok.
yok, yaşam yok. En az 1,5 kilometre hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey gözükmüyor zaten. Ormanların içinde orası.
Hani kuzu, muzu
1,5 kilometre olur mu canım? Ya orada ev.
Ya 1,5 kilometre değil tabii. 7-8 kilometre var. Hani ilk yaşam belirtisi olan yerler 7-8 kilometre.
ama tabii sağda solda orası yazın otlak yer olduğu için koyun falan otlatanlar orada ufak çadırlar kuruyor. Ondan sonra o ses gelmeye başladı. Tabii ben duymaya başladım. Arkadaşlar ateşle ilgileniyordu. Halı flex kesiyorlardı. Sonra ben oltayı yere bıraktım. Şöyle birazcık havaya kalktım. Arkadaşlara baktım. Arkadaşlara baktığım anda o iki arkadaş da bana bakıyordu. Ve saniyesinde yanımızda hissettik o malum şeyi.
Şimdi bu senin bahsetmiş olduğun olayı, tam en sonki bahsetmiş olduğun olayı yaşadığında saat kaçtı?
11.30 12. Yaklaşık işte 1'e doğru geliyordu. Tabii saatlere bakmıyorduk. Biz yani eğleniyorduk orada ama bayağı bir geç oldu. 12'yi geçiyordu saat.
Kimse de yoktu sizden başka.
Kimse yoktu zaten. Akşam ezanından sonra kimse kalmadı. Tabii biz bunun farkına varmadık. Etraf karanlık. Ateş yaktık yani ısınmak için. İşte o ses geldiğinde üçümüz biz aynı anda birbirimize bakıp ben elimdeki oltayı, arkadaşlar elindeki halı fleksi, yani yakmak için bulduğumuz halı fleksi fırlattı.
Halı fleksi falan orada buldunuz.
Tabii orada bulduk etrafta, yani daha önce gelenler herhalde getirmiş oraya ateş yakmak için veyahut da oturmak için. Tahmin ettiğimiz o. Ondan sonra Biz tabii ben oltayı attım. Arkadaşlar elindeki aparatları, bıçakları falan attı. Arabaya doğru koşmaya başladık. Zaten araba bayağı bir uzağımızdaydı araba. Tabii gölet 200-250 metre çapı var. Yani tahminimiz öyle. Ondan sonra ben oltayı fırlattım. Arkadaşlar halı fleksi bıraktı. Elindeki kesme aletini bıraktı. Bir tane arkadaşımızda da kafa lambası vardı. Hani sağ solu görelim diye, önümüzü görelim diye. Çünkü etrafta hiçbir tane yaşam belirtisi yok.
Siz arabanın ışığını falan hiç açmadınız.
Yok, araba zaten göletin karşısındaydı. Yani gölet zaten 200-250 metre. Bir 100 metre daha araba, çünkü bataklık da etrafı hafif kurumuştu gölet. Biz oraya girmiştik. Ondan sonra tabii o korkuyla, o sesle beraber biz oltaları fırlattık. Arkadaşlar elindeki aparatları fırlattı. Koşmaya başladık. Zaten benim ayağımda bot var. Arkadaşların ayağında da bot var.
Mevsim neydi?
Mevsim kışa, yani kış.
Bu kaç sene oluyor?
2 sene oldu.
2 sene.
2 sene oldu. Ondan sonra biz koşmaya başladık. Tabii o kafa lambası olan arkadaş en arkada kaldı. Ortada Faruk arkadaşımız, en arkada Faruk kaldı aynen.
En arkada ben kaldım. En arkada ben kaldım. Ortada Recep, en önde sen.
Recep.
Sen zaten ışıksız koşuyordun.
Aynen. Çünkü en yakınıma geldiği için benim o malum şey, ben çok korktum yani direkt bizzat ben ensemde hissettim.
Bir temas var mıydı?
Temas yoktu ama hani vardı yani yanımda, böyle hissettim onu. Hani böyle ensemde böyle o ses, o çığlık zaten ben duydum. Hani acaba ben mi duyuyorum tek yoksa arkadaşlarım da mı duyuyor diye ta uzaktan gelirken baktım arkadaşlarıma, arkadaşlarım da bana bakıyor. Hani biz üçümüz duyduk. Zaten etrafta hiç kimse yok. Ondan sonra koşmaya başladık araba. Araba da zaten yaklaşık 300 metre falan uzaktaydı. Ondan sonra zaten ben korkuyla yani hantalım biraz, koşamıyorum fazla. O korkuyla ben hani bir depar atmışım. Arabaya yaklaştım. Arkadaşların kafa lambası arkaya dönüyorlar. Yani arkaya bakıyorlar arkamızdan bir şey geliyor mu diye. Ama bir cisim gözükmüyor. Ondan sonra ben arabaya yapıştım. Arabanın kapı kolunu kıracaktım neredeyse.
Kapı kolu.
Yani kapı içeri girmek için, yani kapılar kilitliydi.
Kapılar kilitliydi tabii.
En arkada şey ortada gelen arkadaşımız da anahtardı. Ondan sonra o cebinden çıkarttı, açtı. Ben zaten kafa dikleme girdim arkaya. Kapıları kapattım.
Hepimiz arabaya girdik, kapıları kapattık.
Öteki arkadaşlar da bindi, kapıyı açtı. Ondan sonra Faruk arkadaşımız dedi ki hemen gidelim buradan. Öteki arkadaşımız dedi ki oltalar burada, oltalarımızı alalım. Faruk dedi ki ya kardeşim oltaları bırak, biz burada canımızla başımızla uğraşıyoruz. Hani oltalar bizim için önemli değil. Tabii ben arkada konuşamıyorum. Dua okuyorum. Ondan sonra hatim indirdim yani neredeyse. Ondan sonra her neyse biz Faruk arkadaşımızın aklına geldi. Arabayı döndürdü. Lambaları dedi ki oraya ver. Hani oturduğumuz yere 200-250 metre uzağa.
Hani ne geldiğini gibi bir şey, hani ses geldi, hani bir şey var mı yok mu, hani ona bakmak için.
Biraz daha hani görelim. Hani tilki mi geliyor, kurt mu geliyor, hani bir cisim mi geliyor yoksa bizim görmediğimiz Yaratıklar mı geliyor?
Cinler mi?
Yani işte üç harfler mi geliyor bilmiyoruz. Ondan sonra çevirdik ve biz oraya bıraktığımız gibi orası duruyor. Hani ne bir kurt, tilki hiçbir şey yok.
Siz oradan kaçıp gittiniz mi o gün?
Bir kaçıp gittik ama şöyle bir şey oldu.
Kaçıp gitmedik.
Kaçıp gitmedik.
İlk önce oltaları topladık. Gene arabayla bataklığa girdik. Ben çok ısrar ettim tabii, araba Recep'indi. Ben çok ısrar ettim hani beklemeyelim, hani oltaları bırakalım. Ben sabah sabah gelir alırız oltaları hani hava aydınlandığı zaman.
Evet.
Arkadaş oltaları bırakmak istemedi. İlle de alalım alalım. Arabayla bataklığa kadar girdik. Ondan sonra ilk Recep indi arabadan. El freniyle hemen oltaları böyle hızlı hızlı toplamaya başladı. Sonra ben indim arabadan. Ben de ona yardım ederken ondan sonra bir ses daha duyduk orada. İlk indiğimiz zaman böyle bir orası böyle yer toprak böyle yaprak kıpırtıları olduğu için bir ses daha duyduk orada. Yerden böyle çıtır çıtır böyle bir şey yürüyordu sanki. Bir daha arabalara bindik. Bir daha bindik arabaya falan. Sonra gene baktık, gene bir şey göremedik. Ondan sonra indik, tekrar topladık oltaları. Oradan basagaz kaçtık yani.
Şimdi bu bahsetmiş olduğunuz çığlık sesi ya da işte bir inleme sesi gibi bir ses dediniz. Bu ses uzaktan gelip size doğru nasıl oldu yani bu?
Şimdi şöyle bir şey, yani ben o an balıkla ilgileniyordum. Yani o an mantarın oynadığını hissettim. Elime oltayı aldım, eğildim, mantarı seyrediyorum. Ortam karanlık.
Siz hepiniz duydunuz ama bu sesi.
Mantarı
Biz de o anda biz o ateş yakmaya çalışıyoruz. Zeki oltaların başında. Biz ateşle uğraşıyoruz. Hani alıflex bulduk bir tane. Çok büyük alıflex. Hani onu kesmeye çalışıyorduk. Hani yakacağız. <coughs> Onu biz kesmeye çalışırken biz ikimiz çömeliktik yerde. Zeki de oltaların başındaydı. Zaten ses o kadar uzaktan geldi ki ilk önce böyle hani böyle bir çığlık sesi gibi.
sanki şehir merkezinden geliyor böyle. Hani sanki çok uzaktan geliyor böyle.
Çok uzaktan geldi. İlk önce biz Recep'le böyle göz göze geldik. Zaten biz karşılıklı yerde ateşle uğraşıyorduk. Sonra Recep'le ikimiz döndük, Zeki'ye baktık. O anda Zeki bize dönünce böyle ses öyle bir yaklaştı ki resmen ses böyle ensemizdeydi yani, anında ses yaklaştı.
Üçümüz göz göze geldik orada. Yani bir saniye içinde, yani bir iki saniye içinde.
Çok uzaktan geliyordu ses. O nasıl bir sesti hani şu an onu anlatamıyorum.
Aynen. Aynen.
Hani ses çığlık sesi gibi bir şeydi yani. Çok inceden gelen bir sesti yani. Kulak çınlaması tarzında çok ince çığlık sesi.
Ve gitgide çoğalan bir ses yani.
Ya hayvan da yoktu etrafınızda
Tabii
Yok, hiçbir şey yoktu.
falan.
canım, hayvan olsaydı zaten.
Köpekler zaten, kurtlar oluyordu. Onların sesini biliyoruz.
Ama kurtların sesini biliyoruz. Bir de şöyle bir şey var. Biz yani balık tuttuğumuz yer dağ var arkamızda. Yani nasıl dağ? Ufak bir tepelik var.
Daha yamacı.
Yani oradan bir hayvan gelse hani çalı çırpıların arasından duyarız. Bir kuş konsa duyarız. Çünkü ensemize kadar geldi ses.
Ses yaklaşık bir 25-30 saniye hiç kesilmedi yani. Hiç kesilmeden en az bir 30 saniyesi vardı.
Yanınıza geldiği zaman bile devam etti.
Biz koşarken de ses yanımızdaydı yani. Biz koşarken de ses bizle beraber geliyordu.
Peki bu olayı yaşadıktan sonra herhangi bir hani daha sonraki günlerde herhangi bir sıkıntı yaşadınız mı evde ya da farklı bir yer?
O akşam eve giderken tabii biz yorulduk.
Başınıza bir olay geldi mi?
Ondan sonra korktuk.
Korktunuz.
Ondan sonra tabii Faruk arkadaşımızla Recep arkadaşımızı bıraktık. Ben eve gidip duş alacaktım. Hani üstü başımı temizleyecektim. Çamur olduk, ayakkabılarımız çamur oldu, korktuk. Ondan sonra tam eve yaklaşırken bahçedeki ağaç oynamaya başladı. Rüzgar yok. Yapraklar dökülmeye başladı. Tekrar biz kaçtık. Yani bizim kendi mahallemizden, şehir merkezinden tekrar uzağa kaçtık bir 100-150 metre. Hatta Faruk arkadaşım dedi ki ya Zeki ne oluyor hani kendine gel. Ondan sonra ya kardeşim sen görmedin mi? Gördüm işte bu kadar telaş yapma hani geçecek. Hani olur böyle şeyler atlattık tarzında beni motive etmeye çalıştı. Tabii ondan sonra fazla böyle bir şey yaşamadık ama ondan sonra o konu hakkında birazcık bilgi edinmek istedik ve bize oraların tekin yerleri olmadığı, insanların fazla orada barınmadığı, su bölgesi olduğu için etrafında ve yapay bir göle zaten ayrıyetten hani hayvan otlatmaya bile gelmiyorlar oraya.
Yapay bir gölet zaten.
Şimdi biz BİLİNMEYEN kanalınızda bu Petrades Tepesi'ndeki videoyu seyrettik. Size zaten oradan ulaştık.
Ya senin yazdıklarına karşılık biz zaten orada video çekmiştik.
Evet. Yani biz çok kötü şeyler orada yaşadık. Yani Allah kimsenin başına vermesin öyle şeyler.
Amin.
Bir daha da zaten oraya gitmedik. Hani gündüz bile gitmedik yani. Çok korktuk. Hani gündüz bile arkadaşlar dedi ki hadi gündüz gidelim hani bakalım orada. Hatta hani öteki arkadaşlar biraz makara yaptı. Fazla böyle inanmadılar. Ama tabii yaşayan bilir.
Yaşayan biliyor yani sadece.
Aynen yaşayan bilir. O yüzden Allah kimsenin başına vermesin. Çok zor bir durum.
Amin. Teşekkür ediyoruz gençler.
Biz teşekkür ederiz.
Biz kendilerini tanımıyoruz. Zeki arkadaşımız bize yazdı. Faruk arkadaşımızla beraber. Biz de onların yazdıklarına karşılık bu videoyu çekmiştik. Petrades Tepesi'ndeki işte ruhani varlıkların olayını. Arkadaş tekrardan bize yazdı. Biz de zaten yazışıyorduk özelden kendisiyle. Olayı anlatmak istediğini söyledi. Biz de ona karşılık bu videoyu çektik. Akıllarda kalan soru işaretlerini herhalde cevaplandıracak. Teşekkür ediyorum beyler.
Sağ olun.